Bir zamanlar derin maviliklerin en güzel deniz kızı olan Mira, denizin altındaki büyülü krallıkta yaşardı. Altın sarısı saçları ve inci gibi parlayan teniyle denizlerin en gözde varlığıydı. Ancak Mira'nın kalbi, denizin yüzeyindeki dünyayı keşfetme arzusuyla doluydu. Her gün güneşin batışında deniz yüzeyine çıkıp ufka doğru bakar, kıyıda yaşayan insanların hayatlarını hayal ederdi. Bir gün büyük bir fırtınanın ardından kıyıya sürüklenmiş bir gemi gördü. Cesaretini toplayarak suyun dışına çıktı ve geminin enkazına yaklaştı. Orada yaralı ve bilincini kaybetmiş bir genç adam buldu. Mira, adamı kurtarıp kıyıya getirdi. Onu kurtarmak için sihirli bir incisini feda etti ve adamın yaralarını iyileştirdi. Gencin adı Alexander'dı ve o uyandığında karşısında güzeller güzeli Mira'yı gördü. Ancak Mira, deniz kızlarının insanlara görünmemesi gerektiğini bildiği için hızla suya geri döndü. Günler geçti ancak Mira'nın kalbi Alexander'a duyduğu sevgiyle dolup taşıyordu. Denizlerin bilge büyücüsüne gidip insana dönüşmenin mümkün olup olmadığını sordu. Büyücü, Mira'nın cesaretine hayran kaldı ve ona nadir bir iksir verdi. Bu iksiri içerse tam bir gün boyunca insan olabilecekti. Ancak bu sürede gerçek sevgiye ulaşamazsa sonsuza dek denizlerin derinliklerine hapsolacaktı. Mira, tereddütsüz iksiri içti ve kıyıya çıktı. Güzelliği ve zarafetiyle herkesi büyüledi. Alexander, onun tekrar ortaya çıkmasına çok sevindi ve birlikte zaman geçirdiler. Mira, doğanın ve insan hayatının tadını çıkardı. Alexander'la birlikte gülüp dans etti. Gün batımına doğru Alexander, Mira'nın elini tuttu ve ona aşık olduğunu itiraf etti. Mira, kalbinin sevgiyle dolduğunu hissetti ve onunla birlikte olmak istedi. Ancak gün batımının son ışıklarıyla birlikte Mira'nın insan formu yok olmaya başladı. Alexander şaşkınlıkla ona bakarken Mira gerçek kimliğini itiraf etti. "Ben bir deniz kızıyım," dedi Mira gözleri yaşlarla dolu. "Ama seni seviyorum ve seninle kalmak istiyorum." Alexander, Mira'yı sıkıca kucakladı ve onun sevgisini kabul etti. Bu samimi ve gerçek sevgi, büyücünün koyduğu sınırı aştı ve Mira sonsuza dek insan olarak kalmayı başardı. Mira ve Alexander birlikte mutlu bir yaşam sürdüler. Mira, denizlerin gizemini ve güzelliğini insanlara anlattı, onların kalplerine dokundu. İnsanlar, deniz kızı Mira'nın hikayesini duydukça, gerçek sevginin gücüne inandılar ve denizlerin büyülü dünyasını hayal etmeye başladılar. Ve böylece deniz kızı Mira'nın kıyıya çıkıp insana dönüşme hikayesi, nesiller boyu anlatılan bir efsane haline geldi.
Denizlerin derininde parlayan inci, mavi sular üstünde ışıldar bir deniz kızı. Dalgalarla dans eder, saçı dalgalı, gözleri yıldız gibi, bakışı masalı. Ah deniz kızı, güzel deniz kızı, kalbimde bir rüya, denizlerin yıldızı. Ah deniz kızı, parlak yıldızı, sonsuz mavilikte senle yaşarım. Deniz kabuğunda saklı, sır dolu hikaye. Her dalga sesinde bir aşk serenat hediye. Geceleri ay ışığında şarkılar söyler. Rüzgarla fısıldar, kalplerimizi birleştirir. Ah deniz kızı, güzel deniz kızı, kalbimde bir rüya, denizlerin yıldızı. Ah deniz kızı, parlak yıldızı, sonsuz mavilikte senle yaşarım. Deniz köpüğüyle gelir, umutlar dolu. Sonsuz mavilikte huzur bulur yolu. Her sabah güneşle doğar, yeniden canlanır. Aşkla parlayan gözler her zaman anılır. Ah deniz kızı, güzel deniz kızı, kalbimde bir rüya, denizlerin yıldızı. Ah deniz kızı, parlak yıldızı, sonsuz mavilikte senle yaşarım.
Deniz köpüğüyle gelir, umutlar dolu. Sonsuz mavilikte huzur bulur yolu. Her sabah güneşle doğar, yeniden canlanır. Aşkla parlayan gözler her zaman anılır. Ah deniz kızı, güzel deniz kızı, kalbimde bir rüya, denizlerin yıldızı. Ah deniz kızı, güzel deniz kızı, kalbimde bir rüya. Ah deniz kızı, güzel deniz kızı, kalbimde bir rüya, denizlerin yıldızı.